Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyük, orta, küçük yarışması yapacağız arkadaşlar. Ee, YUSKOV iki kanalına abone olmayı unutmayın.
Burada
Burada kartlarımız var. YUSKOV ikiye ve Yuskov'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar. YUSKOV ikiyi yeni açtık.
bu arada arkadaşlar bir konuğumuz var, Yalın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
İlk defa gelecek kuzenimiz arkadaşlar.
Konuğumuz.
İlk defa geliyor. Konuğumuz.
Bunun için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz geçelim. Evet arkadaşlar şimdi kart çekimini yapacağız. Büyük, orta ve küçük kartlar var burada.
Rastgele at.
Ben böyle elimle karıştıracağım. Masanın ortasına atacağım arkadaşlar. Ve alacaklar herkes. Ona göre de yemekleri yiyeceğiz.
Evet.
Karıştırıyorum. Ben de bunu aldım. Aç bakıyoruz. Orta!
Küçük. Ya büyük.
Oo, yanına büyük geldi.
Ya geldi.
Yanına büyük geldi ya.
Kamerada ne kadar görünüyor?
Yes.
Küçük.
Orta ters gözüküyor.
Büyük. Ters görünüyor. Şimdi
Şimdi bunları tekrar... Evet arkadaşlar şimdi yemeğe geçelim. Arkadaşlar şu anda cips e, Yalın'a büyük, bana orta ve Yusuf'a da küçük geldi arkadaşlar.
nasibimizde cipsi varmış. Ay, nasibimizde küçük varmış. Yani.
Nasip de varsa.
Nasip de varsa. E.
Neyse arkadaşlar şu anda bunları yiyeceğiz. Süre tutalım mı? Süreye göre.
Yok gerek yok ya.
Süreye göre. Evet arkadaşlar şu anda kronometremiz burada, açacağız birazdan arkadaşlar kronometremizi ve yemeye başlayacağız.
Evet.
Bir dakika sonra e, yemeğine ceza.
Yalın yemez.
Videonun sonunda ceza.
Nereden biliyor?
Videonun sonunda ceza, tamam mı?
Belki hayvan gibi yiyeceğim.
Kabul mü? Yemeyene en en az puan alan arkadaşlar ceza videonun sonunda.
Kabul kabul kabul.
üç, iki, bir başladı.
Aceleci, ace, aceleli işe şeytan karışır.
Hmm.
Köpek gibi yiyor arkadaşlar.
Az kaldı.
Yaraladık süreyi. Ya istediğin kadar çabuk yiyemezsin sen.
Pes, pes. Pes.
Pes etti.
Pes. Yemem oğlum o kadar.
Hı.
Bitti. Bitti. Yemedi. O kazandı.
Kazandım.
Hepinizden bir tane alayım ben. Tamam.
Kazandı ya.
O adamı koyarsın buraya.
Ne? Heh. Arkadaşlar kazandı. on puan. on puan.
on sıfır sıfır.
on sıfır sıfır.
Oğlum küçüğün yararları varmış ha. Nasibimize küçük varmış.
Ceza veriyoruz arkadaşlar. En son en az puan alan videonun sonunda büyük ceza. Evet arkadaşlar şimdi tekrardan e, küçük, orta, büyük seçimleri yapacağız. Evet arkadaşlar şimdi küçük, orta, büyük kartlarımızı aldık. Karıştırıyorum. Ortaya atacağım ve bir buçuk dakika yok bir dakika içerisinde bitirmeye çalışacağız.
Bir dakika.
Ortaya atacağım şu telefonu. Aldım, aldım.
Ya.
Orada! Orada, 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 orada.
Büyük, küçük, küçük, küçük.
Yes, yes, istediğim geldi.
Büyük. Niye
İstediğim geldi.
İstediğin.
sevindi?
Niye seviniyorsun oğlum? Ya bitiremezsen?
Oğlum çok az. Oğlum ben onu bitiririm.
Neyse şimdi küçük bana.
Ben de. Ben de yarıyı bitiririm. Yarın bana.
Bu da abime.
Bana da büyük.
Şuna bak. Yine küçük.
Az.
Nasibimizde küçük varmış.
otuz saniye.
otuz bir dakika.
otuz saniye mi?
Şunu yok oğlum otuz saniye. Hepsi bir dakika.
Lan ne otuz saniyesi? Bir dakika.
Hepsi bir dakika.
Hepsi bir dakika. Hepsi bir dakika.
Hepsi bir dakika.
Başladı.
Bitti.
Mutlu.
Daha çok var. kırk saniye var daha.
Su niye yok ya?
Bitti. Bitti. Aa! Yine kazandı Baba Pro.
Yutmana gerek yok ki. Ağzını son lokma yaptığın anda direkt bitiyor.
Ya bitti o zaman benimki de.
Hı.
Hı hı.
İlk benimki bitti o zaman. Neyse abim bunu yirmi iki saniye değil.
Bitti.
Abim bunu hemen bitirsin.
Bitti.
Buraları geç. Buraya geçeceksin mi? Hadi hızlı bitir zaten. Çok az kalmış. Şu tozları yiyelim.
Hı.
Bitti tamam.
Tamam.
Bitti.
iki saniye, beş saniye, iki saniye kala bitirdim.
Tam bir saniyede bitti. Bir saniye.
Hayır.
İki. İki üç mü ne?
Ağzındakini de bitir sonra süreden süre bitmiyor.
Su içeyim mi?
Yok. Arkadaşlar abim de bitirdi şimdi.
Evet arkadaşlar.
Sıradaki ürün.
Şu anda sıradaki öğüne geçiyoruz. Geçelim. Evet arkadaşlar şu anda kartlarımızı aldık, karıştırıyoruz.
Ben, ben kahve sevmiyorum.
Sıradaki bisküvi arkadaşlar, kahveli bisküvi.
Şu.
Karıştırıyorum.
Aldım. Tabağıma düşeni aldım. Orta!
Küçük küçük küçük.
Orta.
Ben sevmiyorum acı ya.
Orta. Orta.
O. Büyük, küçük, küçük, küçük.
Bunu da getir. Evet arkadaşlar şu anda bana orta çıktı. Yanına küçük çıktı. Sana da büyük ya.
Ben bitiremeyeceğim ya.
Oğlum dört tane de yiyemem lan bir dakikada.
Keşke bana...
Bence bu bir, bir buçuk olsun çünkü
Bence de.
Oğlum erimiş lan bu.
bence bu buçuk olsun çünkü arkadaşlar bununki çok e, büyük.
Fazla ben bunu
Onun,
İkincisi de büyüktü.
bir de hiç sevmiyorum.
bunu bir buçuk yapalım. Aynen. Üç, iki, bir başladı.
Hmm.
Önceki turda yirmi, on, on. <laughs>
Bitti. Bitti.
Daha çok var.
Bitti.
Boğazımda kaldı lan.
Bakalım.
Aman bize bakar.
Son on saniye kala say.
Bakma. Rahatım arkadaşlar. Ne bakıyorsun? Bakma.
otuz saniye kalmış.
Oo, ne bakıyorsun? Ya. Nereden? Sayacağım değil mi?
on saniye kalmış.
on saniye kala say.
Sayacağım değil mi?
Evet arkadaşlar şu anda karıştırıyoruz.
Siz açın ilk.
Büyük! Ya hayır ya.
Hayır. Kaç?
Küçük.
Yes orada.
Arkadaşlar bu arada puanlarımız sen ye yedin otuz, yirmi, yirmi.
Otuzum.
Ben yerim bunu.
Baş.
Hadi süreyi şuraya koy. Şuraya koy süreyi.
Başlatıyoruz arkadaşlar. Başladı.
Bitti.
Oha.
Bakalım kim kazanacak.
Bitti.
Yalınki de bitti arkadaşlar. Şu an on saniye kaldı.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ha.
Bitti. Arkadaşlar kırk, yirmi, otuz.
Kırkım ben. otuz.
Ben şu an en kötüyüm. Diğer kelimemize geçelim.
Yine bitiriyorum şimdi.
Evet, evet arkadaşlar şimdi tekrardan e, geçeceğiz arkadaşlar.
Bu sefer kraker.
Bu sefer kraker arkadaşlar.
Şunlardan.
Aldım, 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 aldım.
Açın, açın.
Orta.
Küçük yes. Ya büyük ya.
Yes.
Yes.
Evet arkadaşlar şu anda bana küçük geldi. Yusuf'a e, orta geldi ve yanına büyük geldi. Büyük çok fazla arkadaşlar. Onun yemesi bir birazcık uzun sürebilir. Neyse son bir tane kaldı arkadaşlar.
Sonra cezalara geçeceğiz.
Büyük ihtimal kazanan bu olacak.
Sonra ceza en en küçük de bana ceza verek mi?
Evet.
Küçük ay en ceza en
Hayır ya düştü. Neyse bir şey olmaz.
Puan en düşük ceza.
evet.
Evet arkadaşlar başladı. Rahatım. En rahat benim. Dört tane var. <laughs> Bitiremez.
Değil mi?
Ben rahatım. Ben direkt on puan aldım. Sayalım. Sen
Ben kırktım elli.
bakak yiyebileceğim mi?
Yok anlıyorum.
Yer yer. kırk, elli mi olacağım? elli, on sen bitiremezsin.
Ben hepsini yedim değil mi?
Bitirir. Herkes bitiriyor.
Ben hepsini yedim değil mi?
Yalın bitirir.
Eh, bak.
Benimki bitti de.
Ben şey hepsini bitirdim ben değil mi?
Bitti.
Ağzını amca direkt mu?
Oğlum sen yarısını yere döktün zaten.
Ağzını amca direkt mu direkt?
Hı?
Hı hı.
Ağzına son lokma yaptığın anda direkt bitiyor. yirmi altı saniye kaldı arkadaşlar.
Hı hı.
Ha bitti.
Ben dalga geçeceğim yanında.
yirmi bir. on bitti. Kazandı. Bitti. Tamam. on iki saniye. Hadi. Yesen onu.
Dalga geçeceğim.
Saymam ki.
Tamam. üç saniye kala bitirdik arkadaşlar. Ee, bana küçük çıkmıştı. Yanına büyük çıktı ve bitirdi. Buna orta çıktı ve bitirdi. Şu an elli.
Şimdi cezaya geçelim.
Hayır oğlum bir, bir tane daha var. Evet arkadaşlar elli, otuz, kırk.
Ha doğru.
Şu an en düşük benim. Eğer Yalın bunu yiyemezse ben Yalın cezayı çekiyor. Ama sen şey yapmıyorsun.
Her türlü yenerim.
Evet arkadaşlar şu anda
Yo ben ceza çekmiyorum. Aynı oluyoruz ya.
önce bir kartları şey yap.
Yo bu aynı değil.
Ver kartları. Evet arkadaşlar karıştırıyorum.
Ben hepsini yedim valla.
Aa!
Ha iki tane aldım ben.
Aldım.
Orada.
Küçük, küçük, küçük.
Büyük ya, büyük ya.
Yes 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 yes. Yes.
Bence Gihun, ben de, evet bende Gihun şansı var.
Ya sana küçük mü geldi? Sana küçük. Küçük değil mi?
Orkun ışıtmak şansı var bende. Ay şeyi var.
Al sen ona o kadar yeter.
Orkun ışıtmak.
Bana büyük değil mi? Sen şunları bir al.
Şöyle yapak da bunları.
Tamam sana o kadar yeter. Gerisi ya.
Bunları kaç saniyede?
Seninki orta olmadı şu kadar.
Dur ben şunları ayıracağım şunu fıstıkların şeyini.
Tamam. Ben direkt böyle yiyeceğim. Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Sevmiyorum bunu. Bak şunu sevmiyorum.
Eğer şey oldu ya.
Hmm.
Diyelim ki bununla ben Yalın'la e, berabere kaldım. Ben yersem Yalın da yerse aa ben en kez düşük oluyorum.
Her türlü zaten gitti sen. Bu her türlü gitti.
Neyse başlıyoruz. üç, iki, bir başla.
Başladı.
Rahatım.
Ver rahatım.
Tek yiyeceğim daha zaman var zaten. Herkes bitirecek mi?
Güzel ama fıstıktır ha.
Hı hı.
Bitti.
on. <laughs>
<laughs> Şimdi biz her şey
Ben böyle yapmam. Şöyle yaptım.
kırk altı saniye.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ceza her türlü bunda.
Bitti, ben net, net bitiririm. Ama ceza bende ya. Sen hepsini yedin mi?
Bitti.
Sen hepsini yedin mi?
Evet dedim.
Hayır, şu ana kadar yaptıklarımızda hepsini yedin mi? Bir tane yemedin.
Hep de bir tane yemedim.
E ben de bir tane yemedim.
Sen iki tane yemedin.
Hayır ben bir tane yemedim.
Sen bilmem.
Ben keki de yedim. Gonku da, gonku yemedim ben sadece.
Sen gonku yemedin.
Gonku yemedim bak.
Başka ne yemedin?
Başka cipsi yedim.
Cipsi yemedin. Cipsi de yemedin.
E bu da cipsi yemedi.
Evet.
Aynı beraberiz şu an.
Berabersiniz.
Krakeri bir daha yapacağız arkadaşlar. O, beraber olduğumuz için krakeri bir daha yapacağız.
Ben yapmayacağım. Bu ikisi yapsın bence.
Aynen. Biz ikimiz yapalım.
Bitti.
Aa kalmış.
Aa kalmış, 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 kalmış.
Kalmış. Aha.
On.
Bitti, süre bitti.
Şu.
Bana ne?
Şu.
Bir tane bir, Ben, ben, fıs, o ne?
Bana ne, Hayır.
O ne?
Ben de yok, ben de yok, ben de yok. Ben de yok. Ben de yok.
O,
Ama
Ben de ben de süsleri
sen o elindeki fıstık değil mi?
ya ama oğlum bak şu da mı o zaman?
var. Süsleri var.
Oğlum ama
Bende yok, bende yok.
O fıstık değil mi?
hayır bitti benimki.
O fıstık değil mi?
Ben ağzıma attım bitti sonra şey çaldı zaten.
Hayır.
Kaldı ama.
Oğlum.
Ama kaldı oğlum.
Oğlum nasıl kaldı ya?
Yok.
Hayır.
Oğlum bitti benimki.
O elindeki fıstık değil miydi?
Fıstık da oğlum işte.
Fıstık mıydı değil miydi? Fıstık mı?
Seninkinde var mı? Aa seninkinde de var.
Aa, aa, ya.
<laughs>
<laughs> İkisi de gitti.
Seninkinde var mı?
İkimiz de gittik tamam.
Seninkinde de yok
Beraber her türlü ikimiz beraber. Şimdi krakeri bir daha yapacağız. Ay kraker diyorum.
ya. Direkt.
Neydi bunun ismi?
Kraker işte.
Tamam. Önce bir şey.
Ya bağlı.
Şeyler nerede?
Yine.
He. Tamam bunların üçünü atacağız.
Üçünü atacağız.
Ben atayım, siz ikiniz
İki tane
Aynen.
yapacaksınız ya.
atacağız.
At. Arkadaşlar son tur olabilir.
Oh.
Son tur.
Yine nefes bitti.
Yine ikinizi kazanırsanız. Ya yalın.
Oğlum. Aldım.
Küçük, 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 küçük.
Ya.
Aa!
Sana ne çıktı?
Küçük.
Oo, yirmi tane.
Aha.
Belki yiyeceğim. Nereden biliyorum? Belki yiyeceğim.
Dört tane.
Bu sefer yirmi beş olsun son tur ya. yirmi beş yirmi beş olsun.
Tamam, sekiz, dokuz.
Bana dört tane.
Niye yirmi beş?
Ağlama hadi oyna.
Bir dakika.
Sus lan, belki yiyeceğim. Nereden biliyorum? Bir buçuk dakika.
Bir dakika.
Bir, bir dakika mı?
Son tur oğlum, son tur.
Son tur.
Ya oğlum bir dakikada yemem ki ben.
Yapacak bir şey yok, yiyeceğim.
Bekle şunu böyle tutacağım o zaman.
Üç.
Bekle, ben başlayacağım.
Şunu tutuyorum.
Üç. Öyle bir şey yok, bırakacak.
Ben garantiye almak için direkt tekleyeceğim.
Öyle bir şey yok, bırakacaksınız. Yer, yerde duracak. Ha. Üç, iki, bir. Bakalım kim kazanacak? İlk bitiren kazansın böyle bak son tur.
Hı hı.
Ta ilk bitiren kazanıyor. Süreye gerek yok o zaman.
Öyle bir şey yok o zaman. Oha.
<laughs>
Öyle bir şey yok. Kazandı.
La oğlum.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
O zaman niye ben bu kadar yedim?
Tamam. Tamam ye, devam et, devam et.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Bitirirse başka ne yiyeceğiz?
Bitti son tur bu. Yapamazsa G G zaten.
otuz saniyede yer ya.
otuz, yirmi dokuz. Abi yiyor. Başka ne yapacağız o zaman?
Ama ağzını atması lazım sonra.
on dokuz, on sekiz. Bitiremiyorlar. Bak şu kadar bir şey kalsa bile zaten kaybedersin.
Evet şu kadar bir şey kalsa bile kaybeder. dokuz. Bitti.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Yes. Bitti.
Ya!
Ya kazandım.
Ne mesajmış?
Kazandım. Mesaj değil oğlum, şeyin bittiğine dair.
Ha.
Yani arkadaşlar ben kazandım. Dur kamerayı al.
Tamam ya. Tamam.
Evet arkadaşlar. Şu anda birincimiz, ikincimiz ve üçüncümüz ceza yiyen eleman.
Cezayı yiyen eleman.
Şu anda ne cezası vereceğimizi birazdan karar verip geliyoruz arkadaşlar.
Kafama dök kafama.
Tamam.
Kafama dök.
Hayır oğlum kafana değil, şöyle.
Oha kafama lan.
Hayır.
Kafasına dökecek kafana.
Hayır.
Kafama kafama kafama
Bir
Kafana.
kafama kafama.
ya bir şöyle.
Kafana.
Bir şöyle.
Kafama.
Tamam da ensene nereye yapacağız? İyice eğil. He, şuraya kadar ki omzuna kadar gerisini yapacağım.
Hadi.
Başlattın.
Başlattım.
Aaaa! Lan çok soğuk. Aa! Çok soğuk.
Lan oraya gitme. Lan ya şuna çıksana.
Lan mısın? Gerizekalı.
Gerizekalı.
De.
Ah! Dur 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 dur. Oh!
Tamam bitti.
Ya oğlum bok mu çekiyorsun? Ne çekiyorsun?
<laughs>
Ne çekiyorsun ya?
Küfür etme lan.
Bitti cezası.
Ne çekiyorsun oğlum, yapma.
Buzlu su. Buzlu su.
Lan hala çekiyor ya.
Sonuncu ve cezayı çeken kişi.
<laughs> Ya bir git ya.
Sapladık arkadaşlar yanına.
Buzlu su hala sular duruyor üstünde.
Nasıl duruyor oğlum ya?
Aslında beş tane yapmamız lazım da biz beş tane yapmadık. Ben iki tane iki tane yaptık. Beş tane yapsaydık şu anda duramazdı ve çekilirdi.
Çekilseydi daha büyük.
Ya oğlum.
Evet arkadaşlar, şu anda video bitti.
Videomuz
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şu anda cezayı Yalın çekti arkadaşlar. Misafirimiz Yalın çekti. Buzlu su kafasından aşağı buzlu su döktük ve video bitti arkadaşlar. YUSKOV ikiye abone olmayı unutmayın. Abone ol abone olmayı unutmayın arkadaşlar YUSKOV ikiye. Bir şey diyeceğim bir şey var mı?
abone olmayı like atmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Sağda ve solda iki tane video çıktı arkadaşlar. O videoları e, izlemeyi unutmayın.
İzlemediyseniz, izlemediyseniz izleyin.
İzlemediyseniz üstüne tıklayarak izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.